Evet. Oo, prizmatik yumurta kanka.
Haydi.
Aldım.
Bir dakika oğlum, çok güzel şeyler geldi. Bir dakika.
Dostlar hoş geldiniz. Oo, bayağı iyiymiş bu arada. on dört on dört aldık.
True Shot mı alsam?
Şunu da aldık.
True Shot alamam. Ben hep onların yanında olacağım. Dragon Soul alayım.
Evet, Dragon Soul al. Sen of sen var ya fenayız şu an ikimiz de. Şey, e, bin abonede ne hediye veriyorsun? Dürüstçe söyle.
<sighs> Öpücük veririm.
Helal. O zaman hemen abone oluyorum. <laughs> Ben olurum.
Belki kamera karşısında soyunabilirim bile.
Ayda geldim sana.
Hop hop. Selam.
Sana geldim geldim. Kanka ben kaçıyorum, sen onu alırsın zaten. Yukarıdaki cana git istersen. Ha, canı almış zaten. Buraya gelecek.
Ona çok bir şey yapamaması buraya gelip
Buraya gel. Buraya gelecek o.
beslemeye çalışacak. Besleyecek de.
Ama hayır be. Resleyemedi be. Tüh. Benim prizmatik yumurtalar çok iyi oldu lan.
Ah.
Oğlum çok iyi oldu.
Evet. Sen de. Müthiş.
Ama niye üç vermiyorsun abi buna? Buna üç vermesi lazım ya.
Yani.
Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni kuruldu. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Ya Swain çünkü çok ilgi dağıtıyor. Öbürü de zaten arenada kaos mouse çok sıkıntı ya.
Evet.
Ama Swain gelebilir mi? Yok. Çok iyi.
Helal be. Manuel adamsın.
Ne verecek? Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Willing Sacrifice.
İyi, tamam. Yani. So what?
Yani herkese verdiği için biraz kanser ama olsun.
Okey. Renna'da çifte silah var. Biraz sıkıntı. Vayne'de de iki yüz elli yetenek hızı bak. Vayne bizi vuracak durmadan duvarları.
Duvardan duvara vuracak bizi.
Kaç. Bence kaç. Kaç.
Aynen.
Oradaki canı al.
Helal be.
Aha.
Şeye dikkat.
Aa, bana geldi zannettim lan. Çok güzel.
Helalsin.
Boşuna ben aşağı gidiyorum. Cana gidiyorum ya. Garanti alacağım. Beni bekle ama öldürme onu.
Tamam.
Lan belki şimdi deneyelim lan. Belki olur. Şu canı alman lazım ama.
Aa, asist alamadım senden.
Oldu mu?
Full aldın.
Az siktir lan. Yapma bunu. Yapma. Şunu Lightning Rod aldım.
O oğlum o bu arada aşırı word. O kalsın kanka. Onu satma.
Yok kalacak canım zaten tabii.
Ha, bir sonrakilerine dene. Sen zaten üç tane şeyin var.
Queen Ranger sıkı.
Ejderin var.
Yorick'e mi gittin?
Yorick Yorick Yorick.
Adaların dehşetine tanık ol. Seni de kurtarmak için savaşıyorum. Ama bir balkabağı iş görürmüş sanki.
Kanka ben gittim.
Tamam.
Senin peşindeler.
Quinn'i hasta ediyorum ben.
Abi canı alamıyorum ya. Abi canı niye alamıyorum ben ya?
Feryat korosuna bir ses
Yorick'in şeyleri de var ya, minionları da var ya, sikik sokuk küçük şeyler.
Ya buna yapacak bir şey yok ya. İyi savaştık, iyi savaştık da keşke şunu alabilseydik. Keşke bir tane. Acaba böyle durumlarda mesela Queen'e gidelim hemen. Mesela örnek veriyorum, sallıyorum.
Queen, Yorick'e girmemiz zaten
Evet saçmaydı, benim suçum. Doğru söylüyorsun bu arada.
yok lan. Ne demek amına koyayım? Ama Yorick tank zaten yani.
Yo yo.
Ağır tanktı herif.
Evet. Bakayım bir. Oğlum. Yorick Buta. Oğlum Queen aslında daha tank.
Evet. Zed Vel'Koz kanser.
Ölmemişler. Vel'Koz'a o isabet dehası var. Vel'Koz'u hemen almamız lazım. Aha.
Bak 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 bak.
Bundan bahsettim. Çok iyi.
Çok iyi.
Kanka cana gideceğim. Gel. Gel gel gel.
Tamam.
Cana gideceğim, buna yapacak bir şey yok.
Ben bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Bir tanesini ver bana. Of.
Sıkıntı yok ya. İnan, inan sıkıntı yok biliyor musun? Şeyi aldım ya. No problem yani. Yani yapacak bir şey yok buna.
Aa, Dreadbringer var ama. Şunu alayım mı? Sende bir şey yok.
Aa var var var. Al al al.
Var mı?
Al. Aha.
Prizmatikten ne çıktı? Hay ananı sikeyim.
Bence fena değil. Yo, fena değil lan.
Ah.
Bu, bu arada bu çok O P oldu ha. Hayvan gibi can kazanacağız şimdi. Aşırı O P yani. İyi ki söyledin onu ha. Sen şeye git. Ahri'ye gelmeye çalışıyorum kanka.
Ah.
Çok iyi.
Çok iyisin be.
Çok iyi. Ee, ne aldım ya karabalta. Ya yine mi bunlar?
Oğlum çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur.
Hecarim'e gideceğiz ya. Hecarim nasıl yakalayacağız kanka? Zaten bunlar da uzun sürecek. Bu arada Yorick tank değil. Yorick'i alabiliriz. Yorick'i direkt alabiliriz.
Evet, Yorick full A P.
Ve isabet D A'sı var abi.
Direkt gireriz.
O adamı direkt almamız lazım.
Durma. İstediğini çal.
Çok iyi.
Toprak bile çaresiz. Toprak.
Olur. Peki sen öl o zaman.
Seni de kurtarmak için savaşıyorum. Ama bir balta da iş görürmüş sanki.
Yat aşağı oğlum. Ee, iyileştirme ve kalkan gücümü alayım. Bence onu alayım ya. En mantıklı o.
Tahm Kench, Rainbow.
Yone'ye gidiyoruz abi. Direkt.
Yardır. Ne?
Nereye gitti lan bu? Pasif var bunda. Şey var. Geri gitme var. Gel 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 gel. Gel gel kanka, cana gel.
Nasıl bir shield var lan bunda? Ha, şeyin yüzdesine göre, canına göre veriyor.
Ben gidiyorum arkaya. Arkaya gittim. Arkaya. Sen o cana git. Şuradakine.
Oğlum bu herif nasıl bu kadar shield alıyor lan?
Güzel bir şey, bir şey yok.
Siktir git bir ya.
Sen geç arkama.
Ah.
Blade Waltz, Summoner's Roulette.
Aa, çılgın bilim insanı. Aldım ya. Ejder yürek bana geldi kanka. Hatta alayım da belki ejder mejder bir şeyler çıkar.
Aha.
Aha al onu al al.
Ya para lazım, para ver.
Oo. Kanka sen çok sıkıntılısın ha. Söyleyeyim.
O sivir, sivir sıkıntı.
Oha o ne lan?
İnşallah alırız, alırız, alırız ya.
Ben gidiyorum aşağı kanka.
Evet.
Sen onu zaten hayvan gibi aldın.
Ah!
Aa.
Nasıl doğdu lan bu?
Bırak bana bırak bana bana bırak.
<laughs> Ben de. Bu yine doğuyor.
O matruşka var onda da öldü şimdi. Oğlum o tek de ölecek zaten. O kadar.
Oğlum asist alaydım bari amına koyayım.
<laughs> Bakayım kaç tane oldu benim şu an? üç oldu. iki daha al.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi bebişim, hadi.
Çok param var ya. Ne yapsam paramı? Buz deşme.
Abi hiçbir şey gelmiyor. Ey gelmedi.
yüz seksen. yüz seksen.
Böyle görmedim ben.
yirmi üç. iki yüz yirmi can. on yedi on yedi. Ben hayvan gibi güçlüyüm şu an ya.
Ay.
Yine burada aldık ha.
Ee, Quinn'e girmemiz lazım.
Aynen git sen sen git.
Durma. Değil.
Ah.
Seni alıp götürecek.
Çok iyi. Aa flash, aa, niye attım ben flash'ı ya?
Ne yaptın lan flash'ı? <laughs>
Almayayım amına koyayım ben.
O para da gelsin. Bana hani gelmedi. Ha geldi. Kanka ne alsam lan? Sinsi pençe almayacağım. Kan içen almayacağım. Erdem ışığı olabilir. Biraz şey olayım ya, tank olayım.
İsmi Erdem Işığı ne amına koyayım?
Hı. Oğlum statlara bak benim.
Evet.
Oğlum kaç can veriyor şu bize? bin beş yüz kırk veriyor. Ben yine küçük doğdum ya.
bin dört yüz elli veriyor bana.
Oğlum biraz büyük doğayım da para kazanayım ya. Güzel.
Çok iyi.
Yok yok öyle olmuyor artık. Artık yok onlar.
Satıp satıp işte en iyisini alacaksın senin için. Minion Mancer. Qualifier Tank Engine.
Ya şey deneyeceğim ya. Biliyor musun? Bir şey deneyeceğim. Hadi lan. Hadi lan. Gelmedi ya. He, ejder gelir mi diye baktım da gelmedi. Ejder gelse şu gidecekti ya. Aa bu sefer büyüğüm.
Durma. İstediğini tüket.
Çok vur. Ha? Hop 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 gitme dur.
Hop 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 nereye oğlum?
Eyvallah. Dursana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Karı, karı ve çocuklarını da alalım. Oğlum senin artık gelmedi mi şu şey ya?
Ama hala gelmiyor.
Şaka gibi ya.
Bir tane daha aldım. Force of Entropy gerçi bu fena değil ama crit yok bende.
Olsun onun yine crit veriyor ya.
Şu var, şu var, şu var.
Gaddarlık da iyi ya.
Cruelty, Cruelty alayım ben bence. Zaten on bin canım var. Cruelty alayım. Mecburen.
Ben bir sonraki el şey alıyorum prizmatik şunlardan alırsak.
Hı. İki el kaldı. Şey yapmamız lazım zaten. Anvil gitmemiz lazım.
Oğlum iki bin, iki bin can alıyoruz ya. Bu ne oğlum ya? Sen kaç alıyorsun oğlum? altı yüz otuz A P ne oğlum? Hayvan herif.
Evet. Evet.
Senin peşindeler.
Kadar tatsız biraz ya.
Karşımda kurt var.
Oo.
Ben vurdum ya. Sana bir şey olmamış lazım.
Yok bana devrildi. Bana devrildi. Baksana canım.
Öyle devrildi de canın gitmedi ama. Sanki.
Gitti lan. Hayvan gibi gitti.
Aa.
Pekala laf.
Yasımı tutmayın.
Kanka bu eli yeniliyoruz bak. Sakın bana şey yapma.
Hayır, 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 hayır.
Lan ye ben
Hayır, hayır, hayır. Hayır gösteriyor.
Hayır, hayır.
bırakacağım. Şundan yeniliyoruz. Senin de ejderin gelecek kanka. Oğlum yetmiş canımız var. Öküz değiliz herhalde anasını.
yetmiş can iki round işte.
Tamam. Et yiyen. Of.
Ya et ya.
Kanka yeniliyoruz bunu valla anlamam ben.
Senin
Tamam. Tamam tamam tamam. Alabiliyoruz kanka.
Tamam.
Sal sal.
Tamam.
<laughs>
Lanetliler kaderle.
Hadi senin şey gelsin istiyorum çünkü. Dragon'un gelsin istiyorum.
Oğlum üç var zaten, Dragonheart'ın gelmesi bir şey değiştirmeyecek. Twin Mask geldi.
Değiştir değiştir.
Yok gelmiyor abi. Yok yani.
yüz seksen. Tamam. İyi artık o zaman bitirelim.
Ya, yok canım. <laughs> Bir tane daha kaybedelim.
Oğlum sen bu ne oğlum? Bu ne lan hayvan herif? Hem tank olup hem bu kadar vurman ne oğlum şu şu.
Ne o? sekiz yüz otuz A P veriyor. sekiz yüz otuz A P.
Oğlum bu ne? A, a, hayvan mısın sen?
Yani çok O P ya.
Al.
Haydi.
Al. Rahatladın mı kanka?
Sen Na, şimdi bunları biple.
Al.
Hadi editle bunları. Biple hepsini.
<laughs> Of oğlum sekiz yüz kaç oğlum o neydi lan? O felaket sözcüler inanılmaz bir şey. Oğlum baksana benim kadar vurmuşsun neredeyse ya. Of. Çok fena eklentiler geldi ama.
Ki
İnanılmaz.
itemlar, itemlar çok kötüydü. Eklentiler çok iyi.
Dostlar izlediğiniz için teşekkürler.